Hayatta bizi en çok ne üzer? Gerçekler mi yoksa beklentilerimiz mi? Çoğu zaman yaşadığımız hayal kırıklıkları aslında olayların kendisinden değil, onlara yüklediğimiz anlamlardan kaynaklanır. Bugün Stoacılığın öğretileri ışığında beklentileri yönetmek konusunu ele alacağız. Stoacı filozof Epiktetos der ki, bir şeylerin nasıl olması gerektiğini düşünmek yerine onları olduğu gibi kabul et. Bu bakış açısı hayatımızda ve ilişkilerimizde daha az hayal kırıklığı yaşamamıza nasıl yardımcı olabilir? Gelin birlikte inceleyelim. Beklentiler ve hayal kırıklıkları. Beklentilerimiz çoğu zaman gerçeklerden bağımsız olarak oluşur. Birinin bizi aramasını, mesajımıza hızlıca cevap vermesini, işimizin takdir edilmesini ya da bir ilişkinin hep mükemmel gitmesini bekleriz. Ama gerçek şu ki, dünya bizim beklentilerimize göre dönmez. Ne kadar yüksek beklentimiz varsa o kadar büyük hayal kırıklığı yaşarız. Diyelim ki biriyle yeni bir ilişkiye başladınız. O kişinin sizi her zaman mutlu etmesini, hatalar yapmamasını ve her zaman size öncelik vermesini bekliyorsunuz. Ama kimse mükemmel değildir ve insanlar hata yapar. Beklentiniz ne kadar yüksekse karşılanmadığında o kadar çok üzülürsünüz. Kontrol edebileceğimiz ve edemeyeceğimiz şeyler. Epiktetos der ki, hayatta bazı şeyleri kontrol edebiliriz, bazılarını ise edemeyiz. Örneğin, kontrol edebildiklerimiz, kendi düşüncelerimiz, tepkilerimiz, tutumlarımız. Kontrol edemediklerimiz, başkalarının davranışları, hava durumu, geçmişte olanlar. Eğer beklentilerimizi kontrol edemediğimiz şeylere bağlarsak, hayal kırıklığı kaçınılmaz olur. Ama odak noktamızı kendi tutumumuza çevirirsek huzura ulaşabiliriz. Nasıl daha sağlıklı beklentiler geliştirebiliriz? Peki, beklentilerimizi nasıl daha gerçekçi hale getirebiliriz? Birincisi, şu anı kabul etmek. Her şeyin tam şu an olduğu gibi olmasını kabul etmek bizi hayal kırıklıklarından korur. İkincisi, başkalarını kontrol etmeye çalışmaktan vazgeçmek. Kimse sizin düşündüğünüz gibi hareket etmek zorunda değil. Üçüncüsü, esnek olmak. Beklentilerimiz değişken olursa hayal kırıklıklarımız azalır. Pratik egzersizler. Beklentileri yönetmek için bazı pratik egzersizler yapabiliriz. Negatif görselleştirme. Bir şeyin ters gitme ihtimalini düşünmek ona hazırlıklı olmamızı sağlar. Günlük tutma. Günlük yazmak beklentilerimizi ve tepkilerimizi gözlemlememize yardımcı olur.
Minnettarlık alıştırması. Elimizdekilere odaklanmak beklentileri azaltır. Son olarak, beklentilerimizi yönetmek, hayatı olduğu gibi kabul etmeyi ve anı yaşamayı öğrenmektir. Kendimize şu soruyu soralım. Beklentilerimi daha gerçekçi hale getirmek için bugün ne yapabilirim? Mutlu bir hayatın sırrı, kontrol edemediklerin konusunda endişelenmemektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.